Merhabalar. Bu serimizde bildiğiniz gibi tek bir kaynaktan yola çıkıp karmaşık görünen konuları hep birlikte anlamaya çalışıyoruz. Peki bir toplum geçmişiyle nasıl yüzleşmeli ki geleceğe zehirlenmesin? İşte bugün Fatih Ertugay'ın tam da bu soruyu Türkiye'deki Alevi-Sünni ilişkileri üzerinden ele aldığı çok düşündürücü bir makalesine odaklanacağız. Yazarın argümanını takip edeceğiz. Önce endişe verici bir tespitle başlayacağız, sonra da bu durumdan çıkış için sunduğu çözüme bakacağız. Evet, hadi başlayalım. Yazar özellikle tarihi trajedilerin anılma şeklinde son zamanlarda dikkatini çeken bir değişimden bahsediyor. Tam olarak neymiş bu değişim, bir bakalım. Yazarın gözlemi, özellikle Maraş gibi trajik olayların anma törenlerindeki tonda ve bu ton değişikliğini en net gördüğü yerde sosyal medya, özellikle son yıl dönümlerinde kullanılan dile dikkat çekiyor. İşte fark tam da burada ortaya çıkıyor. Eskiden unutmayacağız denirken şimdi hesap soracağız deniyor. Bakın bu gözlemin özünü o kadar net anlatıyor ki. Yani o yas dolu, hatırlamaya yönelik anma ruhundan çıkılıp çok daha agresif, intikamcı bir söyleme geçilmiş durumda. Yazar bununla da kalmıyor. Diyor ki bu söylemdeki yoğunluk inanılmaz arttı. Paylaşılan içerikler hem çok daha fazla göz önünde hem de çok daha ısrarcı. Ve asıl amaç tarihsel bir ders çıkarmak falan değil, daha çok duygusal bir galeyan yaratmak gibi duruyor. Yani ona göre bu tesadüfi bir değişim değil. Belli odakların bu mağduriyet hafızasını siyasi bir araç olarak kullanmak için bilinçli bir çabası var.
Peki yazar neden bu değişimi bu kadar tehlikeli ve endişe verici buluyor? Neden bu kadar üzerinde duruyor?
Çünkü burada kolektif suçlama dediğimiz çok tehlikeli bir mekanizma devreye giriyor. Yani ne demek bu? Geçmişte yaşanmış bir haksızlığın acısını alıp bugün yaşayan, o olayla hiçbir ilgisi olmayan bütün bir gruba fatura etmek demek. İşte sorun tam da burada başlıyor. Bu yapıldığında ne oluyor biliyor musunuz? Kimlikler adeta buz tutuyor, donuyor. Bir taraf sürekli mağdur, diğer tarafta potansiyel suçlu olarak etiketleniyor. Yazar uyarıyor. Bu noktadan sonra artık amaç gerçeği aramak olmaktan çıkıyor, iş çok daha tehlikeli bir hal alıyor.
Yazarın kendi ifadesiyle durum tam olarak şu. Mesele hakikat arayışı olmaktan çıkmakta, sosyopolitik fay hatlarında kullanılan siyasi mühimmat meselesine dönüşmektedir. Yani ne kadar çarpıcı değil mi? Tarihsel acı, iyileştirilecek bir yara değil, günümüzdeki kavgalarda kullanılacak bir cephane haline geliyor.
Peki bu biriken öfke, bu cephane haline getirilen acı, psikolojik olarak nasıl yıkıcı bir döngü yaratıyor? Gelin şimdi buna bakalım.
Yazar burada 4 adımlık bir süreçten bahsediyor. Her şey bir travmayı hatırlamakla başlıyor. Bu hatırlama doğal olarak bir öfkeyi tetikliyor. Bu öfke sürekli körüklenince kimliği daha da katı, daha keskin hale getiriyor.
Ve en sonunda da bu katılaşmış kimlik bir intikam çağrısına dönüşüyor.
İşte bu noktada mağduriyet yazarın deyimiyle bir kimlik sermayesi haline geliyor. Yani ne demek bu? Artık o mağduriyet hissi karşı tarafla bir uzlaşma, bir onarım arayışına değil, tam tersine biz haklıyız, o yüzden her türlü saldırganlığı yapabiliriz diyen bir ahlaki üstünlük hissine dönüşüyor.
Tabii bu zihniyet kaçınılmaz olarak tehlikeli bir biz ve onlar kutuplaşması yaratıyor. Yazar bunun aslında her şeyi çok basite indirgeyen bir bakış açısı olduğunu söylüyor.
Örneğin yazar toplumdaki bütün sorunların tek ve mutlak kaynağı olarak siyasal İslam'ı etiketleme eğilimine dikkat çekiyor. Diyor ki, bu entelektüel olarak kolaya kaçmak, yani tembelce bir yaklaşım ama psikolojik olarak insanı çok rahatlatıyor çünkü bütün suçu atabileceğin tek, somut bir düşman yaratmış oluyorsun.
İşte o zaman da negatif bir geri besleme döngüsü başlıyor. Bir taraf siyasal İslam'ı şeytanlaştırıp tek bir düşman yaratınca, tepki olarak diğer tarafta Alevi kimliği kendi özünden uzaklaşıp tamamen politik ve karşıt bir kimliğe, yani siyasal Aleviciliğe dönüşebiliyor. Ve sonuç, iki tarafta birbirinin aşırılığından beslenerek kendi pozisyonunu güçlendiriyor ve bu çatışma döngüsü kendi kendini sürekli yeniden üretiyor. Bitmek bilmeyen bir döngü.
Peki, tablo bu kadar karanlıksa yazar bu kısır döngüden çıkmak için bir yol öneriyor mu? Evet, öneriyor.
Yazarın çözümü aslında bir geri çekilme çağrısı. Üç temel alanda. Birincisi din. Din, siyasetin malzemesi olmaktan çıkıp ait olduğu yere, yani kişisel inanç alanına geri dönmeli. İkincisi devlet. Devlet de taraf tutmaktan vazgeçip hukuk ve eşit yurttaşlık zeminine geri çekilmeli. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi kimlik. Kimlik artık siyasi bir silah olmaktan çıkmalı ve hak temelli, onurlu bir varoluş meselesi olarak görülmeli.
Yazar diyor ki, bu geri çekilme ancak ve ancak hepimizin üzerinde anlaşacağı yeni ve ortak bir ahlaki ve siyasi dil inşa edebilirsek mümkün olur. Yani her şey dönüp dolaşıp yine kullandığımız dile, iletişim kurma biçimimize geliyor.
Ve yazarın şu son sözü aslında her şeyi özetliyor. Sert, intikamcı ve çatışmacı bir retoriğe savrulmanın hakikatte kimseye faydası olmayacaktır. Bu kadar net. Bu suçlama döngüsü kazananı olmayan bütün toplumun kaybettiği bir oyun.
Bu analizden sonra akılda kalan o can alıcı soru belki de şu. Sadece Türkiye için değil, her toplum için geçmişin kurbanlarını onurlandırmakla onların hafızasını bir silaha dönüştürmek arasındaki o ince çizgi tam olarak nereden geçiyor? Bu, üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru.